Sevgili dostlar, tekrar merhabalar. Yeni bir oyun videosu ile karşınızdayım. Bugün gene bir ücretsiz oyun tanıtacağım sizlere. Oynamanızı da tavsiye edebileceğim çok güzel çerezlik oyunlar kategorisine sokabileceğimiz güzel bir oyun. Oyunumuzun ismi Bloody Walls. Çok böyle söz yapmadan da oyuna başlamak istiyorum. Sadece önceden söylemek istedim. Şu an niye bu menüdeyiz? Çünkü oyun biraz zamana karşı bir oyun. O yüzden menüde tuttum. Şimdi hemen başlıyoruz arkadaşlar. Oyunu bir görün. Bakalım beğenecek misiniz? Evet, 0000 süre sayarak güzel görüntülerle başladı. Oyunumuz şöyle. Bir yandan da anlatayım. Mutasyonlu yaratıkları öldürüyoruz. Üst katlara çıkarak bir yandan. Şu NPC'lerle bu arada altta konuşmanız lazım. Çünkü her birinin bir tane malzemesi var üst katlarda. Mesela 4. katın sağ tarafında bunun malzemesi varmış. Bununki de 5. katın sol katında. Bunlarla konuşmadan eğer yukarı çıkarsanız bunları göremiyorsunuz gidince. Her katta birinin malzemesi var. NPC'lerin malzemesini geri getireceksiniz. Bu abimizden de orada marketçi, oradan bir şeyler alıyorsunuz. Şu an 35 kaldı. 3. katta varmış. 2. katın sağ katında, sağ tarafında bir malzemesi varmış. Hemen çıkalım üst kata. Evet, ikinci kata çıktık. Böyle kafasına sıkmanız lazım bunların. 7 ya da 8 kat olması lazım oyun. Böyle. Kendinize çok yaklaştırmayın çünkü tek yiyorsunuz. O yüzden oyun oynarken dikkat etmenizi tavsiye ederim. İkinci katın sağ tarafındaydı galiba. Bakın burada hemen teddy bear'ı var onun. Onu aldık. Kızımıza geri götüreceğiz. Bu arada süre işliyor. Şurada 11 saniye diyor. Hemen buradan aşağı kata geliyoruz. Kızımıza hemen teddy bear'ı veriyoruz. Verdik. Burayı açtı. Burada ne varmış? Landmine. Yani mayın verdi bize bedavadan. Hemen geri çıkalım. Üçüncü kata çıktık. Üçüncü katta sol taraftaydı galiba. Bu arada iki tarafı gezerseniz süre yetmiyor. O yüzden iyi hesaplamak lazım. Hani sıra sıra çıkacağınız yeri de görmeniz lazım. Bu arkadaşımız biraz zor ölüyor. Bunu hızlıca öldürmem lazım. Çünkü süreye karşı oynuyorsunuz. O yüzden hızlıca First Aid Kit'i aldım. Burada başka bir şey yoktu. Üçüncü katı da hallettik. Hemen dönüyorum zemin kata. Birinci kata. Şimdi üçüncü kattakini kim istedi? Bu 4. Bu değil.
Bu abimiz 5. katı istemiş. Bu abimiz değil. İşte burada süre yiyor mesela, şurada gördüğünüz gibi 26 saniye oldu. Bu abimiz miydi acaba onu isteyen? Aynen bu abimizmiş. Hemen alalım hediyemizi. Mayın verdi gene. Şu abimizden bir shotgun alalım. Bir de landmine alalım. Böyle shotgun'ı falan geçmek için sol klik kullanıyoruz. Yani oyun basit dizayn edilmiş. Bu arada yaratıklar da gittikçe zorlaşıyor. Haberiniz olsun. Shotgun'ın reload'ı uzun sürüyor ama tek atma kabiliyeti var. Burada sağ tarafa gideceğim galiba. Tabi shotgun'la çok uzaktan sıkmayın, yoksa hiçbirine vuramıyorsunuz. Hemen buradan cookies'i alalım. Geri gidelim. 54 saniyemiz var. Süre bittiği zaman ölüyorsunuz. O yüzden hızlı bir şekilde şey yapacağız. Evet, bununmuş. Buradan hemen landmine aldık bakın. Şimdi landmine'ları da kullanmayı göstereyim size. Mesela şöyle tık attım. Patladı. Tık attım. Patladı. Tık attım, patladı. Bazen ölmüyorlar tabi. Bu arada landmine'ları kullandık ama böyle ileri seviye düşmanlar var. Bunlar uzaklaşınca mı açıyordu, yakından mı açıyordu onu hatırlayamadım. Ha yok, bu kendini açmıyormuş. Böyle içinden çıkan düşman türü var da. Bakın eksi 9 9 vuruyor. 11 11 vuruyor. Shotgun'ı vurunca geri çekilmek lazım. Güzel. Buranın da sağ tarafına bakalım. Evet. Almış mıyız burayı ya? Allah Allah. Sola bakayım bir de. Mesela şu an zaman kaybediyorum ama bakacağım. Aynen soldaymış. Aldım. Hop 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 hop. Buradan da bu arada küçültüp büyütebiliyorsunuz şu eksi artıdan. Bu kimindi ya? Bakayım bir kimindi bu? Bundan aldık. Kızımızdan da aldık. Bundan aldık. Öbür tarafa gideceğiz. Bakalım. Abi senin miydi bu? Evet, bununmuş galiba. Landmine verdi gene. Yani oyun bu şekilde arkadaşlar. Toplam 10 kattan oluşuyormuş. Evet, yeni düşman update gelmiş. Dikkatli oynamanız lazım. Dediğim gibi tek vuruşta ölüyorsunuz. Ha, bir de şunlar var. Şunları öldürmeniz lazım. Bunlar yuva.
Güzel. Öbür tarafındaymış. Ha yok, burada. Aldım. Hemen gidelim aşağı kata. Süre önemli. Yani oyunu böyle böyle bitirebilirsiniz dostlar. Şuradan da landmine alalım. Bunu hangisi istediydi ya? Şu saksı adam herhalde. Aynen bu istemiş. Gene landmine verdi. Güzel. Şu abimiz de bunun malzemesini de aldık. Evet, bundan sonrası tamamen kendi elimizde. Saniye de veriyor bu arada bu hediyeleri verip şey yaptığınızda. Oyun böyle. Şöyle 7. kata çıkalım. Bakın zorlaştı. Yaklaşınca ağzı kapanıyor mesela yaratığın. Bunu uzaktan vurmamız lazım. Belirli mesafe tutmamız lazım. Yoksa kapatıyor kendini. Vuramıyorsunuz. Şunlara shotgun'dan vurmamız lazım. Çık. Evet. Bir tane daha. Güzel. Artık buralarda alacağımız hep ekstra şeyler. Üst katlarda alacağımız. Çünkü aşağıda herkesin malzemesini verdik diye hatırlıyorum. Aynen doğru. Hadi gidelim. Direkt üst kata çıkabiliyoruz bu arada. Alt kata uğramadan. Direkt bak böyle çıktım mesela. Of. Bu abimiz biraz sıkıntılı. Bunu direkt patlattım. Landmine kullandım. Ya oyun güzel. Bu açılardan çok güzel. İri kıyımlar gelmeye başladı. Dediğim gibi tek yediğimiz için çok yaklaşmamak lazım. Burası da bitti galiba. Bir şey yok burada. Güzel. Hemen 9. kata gidelim. Bu da uzaklaşınca açılıyordu galiba. Yakınlaşınca mı? Aynen. İşte bunu vurması zor mesela. Tam sol klikle vurduğumuz için. Tabii bu oyunu biraz kolay gibi görebilirsiniz ama gerçekten zor arkadaşlar. Deneyince göreceksiniz. Bu arada 7 saniye kaldı. Hızlıca en üst kata gidelim. Buradaki öldürecek olduğumuzu öldürelim. Galiba oyunu bitireceğim bir kez daha ben. <laughs> Şaka maka. Harbiden. Aa, bunları uzaktan vuracağız. Keşke submachine gun'ı alsaydım. Bunlara yaklaşmamamız lazım. Burada şey de var. Yuva da patlatacağız. O yüzden hızlı öldürmem lazım bunları. Bakın beni en sona kadar sürüklüyorlar.
Şimdi öldüre öldüre gitmem lazım. 24 saniye var. 23 saniye var. Yetişmeye çalışacağız yani. Bayağı geriden başladık şu an. Onun yuvalarını öldürmem lazım bunların. Bu da yaklaşınca şey oluyor. Ha pardon, bu süreli açıyordu kafasını. Ne oldu? Bu süreli açıyor kafasını. O sürede vurmam lazım bunu. Şunu bir koyalım da. Ölmedi ya lan. Hadi. Güzel patlattık. Çok iyi. 40 saniye kala hallettik. Evet arkadaşlar, <laughs> oyunu 9 dakika 35 saniyede de bitirdik. To be continued diyor. Bu arada oyunun hard modunu falan Steam üzerinden DLC olarak satın alabiliyorsunuz. Steam üzerinden ücretsiz bir şekilde Bloody Walls'ı oynayabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Evet sevgili dostlar, videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun sonunda gene bir film tavsiyesi vereceğim. High Tension filmimizin ismi, Haute Tension diye de yazılıyor. Türkçesi de Yüksek Tansiyon filmi. Gerilim ve kanlı vahşetli bir filmdir kendisi. İzlemenizi şiddetle tavsiye ederim eğer gerilim ve kan filmleri seviyorsanız. Bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.